Merhabalar arkadaşlar, Bekverdi kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kaan. Um, şey, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl bir bardak yapılır onu göstereceğim. Ama kağıttan. Kağıttan. Siz bunları boş verin. Bunlar sadece denemek için. <coughs> Ama su koyduğumuzda delinmeyecek. Yani bayağı bildiğiniz delinmeyecek. Hemen şunları şuraya koyup geliyorum. Hadi bakalım. Ee, evet, bize gerekenler arkadaşlar bir tane kağıt. Kağıdımızı şöyle kare haline getirmemiz gerekiyor. Kare haline biliyorsunuz şöyle getirilir. Şöyle katlıyoruz. Sonra bunu şöyle arkasını çevirip şuradaki şu parçayı hatta şöyle D V D ile de yapayım. Evet, sonra şu tarafı da şöyle yırtacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yırttım. Sonra bu şöyle bir parça oldu. Şöyle bir parça. Sonra şuradaki şu parçayı hop şuraya getiriyorum. Hele şuradaki şu parçayı ise arkadaşlar <coughs> şuraya getiriyorum. Ve bardağım neredeyse hazır arkadaşlar. Son olarak da şu şu parçaya şu parçayı <coughs> soktum hatta. Evet, bardağımız neredeyse hazır arkadaşlar. Geriye kalan şu parçayı ne yapacağız? Bu parçayı ister kesin. Ben şu parçayı şöyle içine koymayı <coughs> tercih ediyorum. <coughs> Evet, şöyle güzel bir bardak. Şimdi denemek için su ve bardaklarımızı getirelim. Hadi bakalım. Ama orada. Ee, evet arkadaşlar, su, bardak ve gerçek bardağımız geldi. İlk önce şöyle suyumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, suyumu şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahatça Hiç de ıslanmıyor. Bir şey olmuyor. Kaç kullanımlık acaba? Bunu bir deneyelim. Bu bir kullanımlıktı arkadaşlar. Şöyle. iki, üç, dört. Hiç ıslanmıyor ya. beş, altı, yedi. Şöyle biraz bekleyelim. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani böyle arkadaşlar istediğiniz kadar kullanın. Ve ben şuraları böyle şöyle bir sileyim. Abi. Uuu, bir insan sudan bu kadar mı korkar ya? Size doğru yaklaştırıyorum suyu. Vallahi. Annem beni böyle şurayı görürse var ya, beni mahveder. Mahvetmez diyeyim de. Yani istediğiniz kadar kullanın arkadaşlar. Bu böyle bedavaya bir şey oldu. Hatta iç, içmesini de yapayım. Gerçekten inanmıyorsanız. Gerçekten iyi bir şeymiş arkadaşlar. Hiç de delinmiyor. İstediğiniz kadar.